Asel, sana bir soru. Hazır mısın?
Hazırım.
Asel, pijama giymiş eşeğe ne denir?
Bilmiyorum.
Bana ne, bir şey söyleyeceğim. Pijama giymiş eşeğe ne denir?
Ya.
Ya lütfen. Ne denir pijama giymiş eşeğe?
Pijama.
He?
Pijama.
Ya pijama giymiş eşeğe pijama denir mi ya, Allah seni? Sınıfta bilen var mı pijama giymiş eşeğe ne denir Ela?
Zebra.
Zebra.
Yemek değil mi?
Mantıklı ama değil. Başka yorum olan? İkra.
Pijama partisi.
Pijama giymiş eşeğe pijama partisi. Toprak.
Bana ne?
Gel.
Bana ne? Bana ne? Ben pijama giyeceğim.
Ya pijama giymiş eşeğe ne denir diyorum. Pijama giymiş eşek ne der demiyorum Toprak. <laughs> Pijama giymiş eşeğe ne denir? Eylül.
Şey denir. Uyku zamanı.